Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risale-i Kudsiyye beşinci bab. Der beyani sıfat-ı ilahiye ve esma-i subhaniye cellet azametuhu. Azameti yüce olan esma-i subhaniye ve sıfat-ı ilahiyenin beyanı hakkındadır. otuz dokuzuncu beyt. Sıfatı zatının aynı değil bil, değil hem gayrı bil, ol feyze gel nil. Kadimdir zatıyla sabittir ey dil, bunu böyle bil, dilden şüpheyi sil. Kadimdir hep sıfatı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kıymetli kardeşlerim, bir kulun, bir insanın Allah'a karşı yapacağı en büyük, en yüce kulluk, ibadet nedir? İmandır. Yapılan ibadetlerde imanın üstünde hiçbir ibadet yoktur değerli kardeşlerim. İman her ibadetten önce gelir. Diğer bildiğimiz tüm ibadetler imandan sonra gelir ve imandan sonra bir değer kazanır. İşte bu imanın birinci şartı Allah'a inanmak, Allah'a imandır. Allah'a iman ise onu bilmeye bağlıdır değerli kardeşlerim. Mevla Teala Hazretlerinin zatını bila keyf, yani keyfiyetsiz bilmemiz gerekiyor. Yine Mevla Teala Hazretlerinin zatını bila misil, yani benzersiz olduğunu, misilsiz olduğunu bileceğiz. Kulların Mevla'yı bilmesi, sıfatlarını bilmekle mümkün oluyor. Nedir bu sıfatlar? Sıfat-ı zatiye ve sıfat-ı subutiye.
Sıfat-ı zatiye ve sıfat-ı subutiye olmak üzere ayrılıyor. Zati sıfatlar, değerli kardeşlerim, Allahu Teala'nın zatına ait olup zatından ayrılması mümkün olmayan sıfatlardır. Bu sıfatların zıtları ise Allah hakkında mümteni olan sıfatlardır. Nedir bunlar? Bir, vücut. Vücut ne demek? Var olmak. Zıttı ne? Yok olmak. Demek ki var olmak Mevla Teala Hazretlerinin zatına ait ve zatından ayrılması da mümkün olmayan bir sıfatı, var olmak. Yok olmak ise Mevla Teala Hazretlerinde bulunması mümteni olan, yani mümkün olmayan bir vasıf olmuş olur. Estaizu billah, bismillah. Efillahi şekkun fatiris semavati vel ard. Göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'ın varlığında mı şüphe vardır? Yoktur. İkincisi değerli kardeşlerim, kıdem. Kıdem demek evveli olmamak. Zıttı ne? Zıttı sonradan olmak. Demek ki evveli olmamak Mevla Teala Hazretlerinin zatından ayrılmayan bir vasfıdır. Sonradan olmak ise haşa Mevla'ya yakıştırılmayacak, Mevla'ya yakışmayacak olan bir sıfattır. Öyle bir şey yok zaten. Üç, beka. Beka da ahiri olmamak. Ahiri, sonu olmamak. Zıttı yol yok olmaktır. Bunun zıttı da yok olmaktır. Demek ki Mevla Teala Hazretlerinin kıdem, evveli olmamak ne demek? Hiçbir zaman yok ki o zaman Mevla yok idi haşa. Böyle bir şey yok. Evveli yok Mevla Teala Hazretlerinin. Beka, ahiri yok. Yani yok olacağı hiçbir zaman, hiçbir dönem düşünülemez değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. Huvel evvelu vel ahiru. O Allah Celle Celaluhu evveldir ve ahirdir. Ne demek yani? Evveli yoktur, sonu da yoktur değerli kardeşlerim. Dört, vahdaniyet. Vahdaniyet bir olmaktır. Yani zıttı ne bunun? Ne hususta bir olmak? Ortağı ve benzeri bulunmamak. Mevla Teala Hazretleri Celle Celaluhu ortağı olmama hususunda, benzeri olmama hususunda tektir değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. Kul huvallahu ehad. Habibim de ki Allahu Teala birdir.
Beş, muhalefetün lil havadis. Ne demek bu? Benzeri olmamak. Hiçbir yaratılmışa, sonradan yaratılmışa benzememek. Efendim bunun zıttı ne? Benzeri olmak. Haşa benzeri olmaktan münezzehtir. Estaizu billah, bismillah. Leyse kemislihi şey'un. Onun gibi hiçbir şey yoktur. Yani Mevla'nın hiçbir misli, hiçbir benzeri yoktur. Altı, kıyam bi nefsihi. Bu da muhtaç olmamak. Muhtaç olmamak. Zıddı ise başkasına muhtaç olmak. Yani kıyam bi gayrihi, başkasının var, varlığıyla veya yardımıyla e, efendime söyleyeyim e, olmak. Böyle bir şey haşa Mevla Teala Hazretlerine yakıştırılmaktan mümtenidir değerli kardeşlerim. Kıyam bi nefsihi, muhtaç olmamak. Evet değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. İnnallâhe leganiyyun anil alemin. Muhakkak Allahu Teala bütün alemlerden müstağnidir. Yani tüm alemlerden ihtiyaçsızdır. Hiçbir aleme, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur değerli kardeşlerim. Peki bunlar zatına ait sıfatlar, zati sıfatlar. Bir de subuti sıfatlar var. Subuti sıfatlar ise Allah'ın zatında bulunup kullara da sureti verilen sıfatlardır. Bu sıfatlar da Mevla'nın zatı gibi ezeli ve ebedidirler değerli kardeşlerim. Bu sıfatların zıtları da Mevla Teala hakkında mümtenidir. Bunlar sekiz tanedir. Birincisi hayat. Hayat yani diri olmak, hayat sahibi olmak, diri olmak. Evet. Ve tevekkel alel, alel hayyillezî la yemut. Estaizu billah, bismillah. Ve tevekkel alel hayyillezî la yemut. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O diri olan Allah'a tevekkül ve itimat et ki o hiç ölmez değerli kardeşlerim. Hayat sahibi yani. İkincisi ilim. İlim de bilmek. İlim ne demek? Bilmek. Estaizu billah, bismillah. Ve ennallâhe kad ehâte bi kulli şeyin bi kulli şeyin ilma. Muhakkak Allahu Zülcelal Hazretleri her şeyi ilmen kaplamıştır.
Üç, semi'. Semi' işitmek. Leyse kemislihi şey'un. Estaizu billah, bismillah. Leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir. Mevla Teala'nın misli yoktur. Her şeyi işiten ve gören ancak O'dur. Dört, basar. Basar görmek değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. Vallahu basirun bima ta'melun. Allahu Teala Celle Celaluhu sizin işlediğiniz ve işleyeceğiniz amelleri ziyade bilicidir. Beş, irade. İrade dilemek. Yuridullahu, estaizu billah, bismillah. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allahu Teala Hazretleri sizlere kolaylık murad eder, zorluğu murad etmez. Bak, irade, murad etmek yani. Altı, kudret. Kudret gücü yetmek. Estaizu billah, bismillah. Vallahu ala külli şeyin kadir. Allahu Teala her şey üzerine kadirdir. Her şey üzerine gücü yetendir. Yedi, kelam. Kelam söylemek, konuşmak. Bunu da tabii söylemek, konuşmayı niye söylüyoruz? Kelime darlığından söylüyoruz. Yoksa Allahu Teala Hazretlerinin kelamı bizim bildiğimiz, anladığımız gibi söylemek veya konuşmaktan da nedir? Münezzehtir. Estaizu billah, bismillah. Ve kellemallahu Musa teklima. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu Musa aleyhisselam ile vasıtasız konuştu. Sekiz, tekvin. Tekvin ise değerli kardeşlerim icat etmek. İcat etmek. Estaizu billah, bismillah. Ve halaka külle şeyin ve huve bi külli şeyin alim. Allahu Teala Hazretleri her şeyi yarattı. O her şeyi ziyade bilicidir. Bir de kıymetli kardeşlerim, sıfat-ı izafiye dediğimiz sıfatlar vardır ki bu sıfatlar tekvin sıfatıyla alakalı olan sıfatlardır. Bunlara tekvin sıfatının kolları da deniyor. Bu sıfatlara fiili sıfatlar da deniyor. Allahu Teala bu sıfatlarla sıfatlandığı gibi bunların zıttıyla sıfatlanması da mümkündür. Allahu Teala'nın zıttıyla vasıflanabildiği her sıfat fiili sıfattır. Burada önemli olan dört tanesi şunlardır değerli kardeşlerim. Bir, ihya, diriltmek. Estaizu billah, bismillah. Ve huvellezî ehyâkum. O öyle bir Allah'tır ki Celle Celaluhu sizleri diriltti. Evet, Bu ne demek? Zıttı da Mevla'da bulunması mümkündür. Yani dirilt, diriltebilir de istese diriltmez de yani o demektir. Diriltmeye mecbur değil yani. İki, imate öldür, öldürmektir. Sümme yumitukum. Sonra sizleri öldürür. O da yine nedir? İsterse öldürür, isterse öldürmez. Üç, tahlik, yaratmaktır. Ve halaka külli şey. Her şeyi yarattı. İster yaratır, ister yaratmaz. Dört, terzik, rızıklandırmaktır. İnnallâhe huver razzâku zul kuvvetil metin. Muhakkak Allah Celle Celaluhu ziyade rızık vericidir. Muhkem ve kuvvet sahibidir değerli kardeşlerim. Evet, pekala. Şimdi geldik Risale-i Kutsiye'mizin beytine. Sıfatı zatının aynı değil bil. Sıfatı zatının aynı değil bil. Ne demek? Bil ki Allah'ın sıfatları zatının aynı değildir. Bunu böyle bileceğiz demek ki. Allahu Teala Hazretlerinin sıfatı subutiyesi kaçtır dedik değerli kardeşlerim? Sekizdir dedik değil mi? Bunlar neydi? Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin. İşte bu sıfatlar Allahu Teala Hazretlerinin aynı değildir. Ne gibi? Misali ne gibi? Ruhumuzu düşünelim. Ruhun da bir kendisi var, bir de sıfatları vardır. Allahu Teala hay, diri, alim, bilici, semi, işitici, basir, görücü, mütekellim, söyleyici, kadir, gücü, gücü yetici, mürid, dileyici, yaratıcı ve mutasarrıf. Bir işi kendi kendi istediğine göre idare eden olduğu gibi insanın ruhu da hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tasarruf sıfatlarıyla vasıflandırılmıştır Allah tarafından. İnsanda olan bu sıfatlar sonradan yaratılmış, Mevla Teala'nın sıfatlarının zillerinden alınmıştır değerli kardeşlerim. Bu sıfatlar ruhun aynı değildir, gayrı da değildir. Peki, değil hem gayrı bil, ol feyze gel nil.
Zat-ı Pak-i Sübhaniye'nin bir mertebe aşağısındaki sıfatlar öz zatının aynı olmadığı gibi gayrı da değildir. Bunu böyle bilirseniz feyze nail olursunuz. Feyiz ne demek? Allahu Teala Hazretleri tarafından kulun kalbine akıtılan manevi bir tecelli değerli kardeşlerim. Kadimdir zatıyla sabittir ey dil. Allahu Teala'nın varlığı kadimdir. Kendi zatındandır ey gönül. Kadim demek ezeli olan, ezeli olan, yani varlığının başlangıcı olmayan demektir. Zatıyla sabittir ne demek? Allah'ın varlığı kendi zatındandır. Yani geçmişe doğru ne kadar gidilirse gidilsin, Cenab-ı Hakk'ın var olmadığı bir an düşünülemez, tasavvur edilemez değerli kardeşlerim. Bunu böyle bil, dilden şüpheyi sil. Evet, dil demek gönül, kalp demektir. Bunları böyle bil, gönülden şüpheyi sil. Mevla Teala'yı o zaman bilmiş olursunuz diyor. Peki, kadimdir hep sıfatı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allahu Teala'nın sıfatları hep kadimdir. Allahu Teala Hazretlerinin kadimliği nasıldır? Sıfatlarının kadimliği nasıldır? Allahu Teala Hazretlerinin kadimliği kadim bizattır. Yani kendindendir. Sıfatların kadimliği ise kadim bi gayrihidir. Yani sıfatlarının kadimliği Allahu Teala Hazretlerindendir. Bak ne acayip şeyler söyledi, görüyor musunuz? Evet, Emali'de de şöyle bir beyit beyan ediliyor. Sıfatullahi leyset ayne zatin ve la gayran sivahu zenfisali. Ne demek? Allahu Teala'nın sıfatları zatının aynı değildir. Zatından ayrılan bir gayır da değildir. Ne acayip ilimler beyan etti bize Büyük Şeyh Efendi Hazretleri. Ne anlamamız gerekiyorsa onu hakkıyla anlamaya, hakkıyla inanmaya bizleri Rabbim muvaffak eylesin. Cennetinin cemalinin yolunda hepimize devam, sebat, istikametler nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.